Sevgili hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Efendim, artık lapa lapa kar yağmaya başladı. Yerler buz tuttu ve hava bayağı soğudu. Ben de geçen gün gezerken böyle iki tane mont gördüm. Bir tane devamlı gittiğim yer var. Bu üstümdeki marka montu da oradan almıştım. Ayakkabılarımı da oradan alıyorum. Neden oradan alıyorum? Çünkü etiketin neredeyse yarı fiyatından bile daha ucuza şeyler satıyorlar. Giyim eşyaları satıyorlar. Şimdi oraya gideceğim. Sizi de oraya götüreceğim. Aynı zamanda Leroy Merlin'e gideceğim. Bir şey alacağım. Ama ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Hadi buyurun gidelim. Evet, 20 kilometre yol yaptıktan sonra şehre ulaştım ve tam karşımdaki alışveriş merkezine gireceğim. Mağaza orada bulunuyor. Oradan da shopping yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada sol tarafta bir nehir var. Gösteremiyorum tabii şu anda. Nehir buz tutmuş vaziyette. Malum Rusya'da yaşıyoruz. Bunlar alışılagelen şeyler yani. Buz tutmuş bir nehir gördüğünüzde şaşırmayacaksınız Rusya'da. Hadi ben bir arabayı park edeyim. Sonra da alışveriş merkezine dalış yapayım. Evet, arabayı park ettikten sonra biraz yürüme mesafesi olacak. Bir 2-3 dakika. Vallahi şöyle söyleyeyim, Moskova ve Moskova çevresi kilit. Yani kilit derken park yeri yok. Artık binaların aralarına da park edemiyorsunuz. Çünkü uzun zamandan beri yöneticiler şey yapmaya başladı. Bu kaldır indir sistemi var ya, otoparklarda oluyor. Burada Schlankbank diyorlar ona. Onlardan yapmaya başladılar ve orada yaşayanlara özel kumandalar yaptırdılar. O kumandanız varsa içeri girebiliyorsunuz. Yoksa arabayı bir yerlere park edeceksiniz ya da saatlerce arabayı park edecek yer arayacaksınız. Herhalde bu sadece İstanbul'a özel bir problem değil. Bütün dünyanın büyük şehirlerinde bu araç park etme problemi mevcut. Hemen söyleyeyim, şimdi gideceğimiz yerde mesela şu üstümdeki mont, normal bir tane Sportmaster diye bir tane büyük bir mağazalar zinciri var. Spor mağazalar zinciri. Orada şu mont sevgili dostlar 22.000 ruble, yani 2200 lira falan para yapıyor. Bu gittiğim yerden ben geçen sene mi ondan evvelki sene mi ne kaç para, 600-700 liraya falan almıştım. Hem tam mevsimlik aslında, sonbahar ve ilkbahar mevsimi için çok güzel bir mont. Hem de çabuk eskimiyor, yırtılmıyor, yıpranmıyor, suyu tutuyor üstünde. O açıdan muhteşem montlar yapıyor bu adamlar. Evet, şimdi alışveriş merkezinin içine girdim. Normalde şu anda saat 4 gibi falan burada saat. Yok pardon, 3 gibi. Alışveriş merkezleri zaten bu saatlerde boş olur. Ki bu alışveriş merkezi de küçük yani.
Ama kiralar can yakıyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz vitrinli yer Oasis diyorlar, yani adacık. Onların ücretleri bile bayağı bir can yakıyor. Evet, mağaza burası sevgili dostlar. Fakat kapalı. Adam çişe gitmiş galiba. Beklemedeyim. Gelsin de içeri dalalım. Alışveriş merkezinin üst katından da Pushkino dediğimiz bölge. Yani burası küçük bir bölge aslında. Moskova'nın dışında, hafif kaç 30-40 kilometre dışında böyle bir yer sevgili dostlar. Şurada da sönmeyen ateş var. İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına yapılmış. Hatta benim burada bir tane videom var. Benim çocuk gezdirirkenki bir videom. Onu yukarıya bulursam ekleyeceğim sevgili dostlar. Sağ üst köşeden çıkacak büyük bir ihtimalle o etiket. Oraya tıklarsanız o videomu da, eski bir videomu da seyretmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar, bu bulunduğum alışveriş merkezinin içinde üst katta aynı zamanda eskiden şey vardı, Türk restoranı vardı. Türk döneri yapıyorlardı, işte lahmacunu, kebabı, pidesi falan. Fakat kapattılar. 2-3 kere el değiştirdiler, kapattılar. Buranın halkı acılı bu tarz şeylere meraklı değil sevgili dostlar. Bizim yemeklerimiz genelde acılı olduğu için onlar daha çok acısız şeyler yiyorlar. Bizim damak tadımız da onlarda yok açıkçası, onu söyleyeyim. Onlar ne yiyor derseniz zaten videolarımı seyrettiğiniz takdirde ne yediklerini, neleri sevdiklerini az çok öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi çoğu videomu seyredin. Çünkü çoğu videomda aslında Rusların meraklarını, yediklerini, içtiklerini anlatıyorum. Ancak o şekilde fikir sahibi olabilirsiniz. Yani bir videoda Ruslar ne içer, ne yer, bunların hepsini anlatamam. Evet sevgili dostlar, geldik böyle bir yer. Şöyle envai çeşit ayakkabı var. İşte kışlıklar var. Mesela benim daha önce buradan şu ayakkabıyı almıştım. Görüyorsunuz. İngiliz bir firma yapıyor bunu. Alpine Chrome diye. Ne kadar şu anda fiyatı bilmiyorum. Bakayım. 5900 ruble. Yani siz deyin 590 lira. Ondan sonra daha önce Salomon almıştım buradan. Salomon ayakkabıyı. O da çok iyi. Acayip ısıtıyor. Bakın Caterpillar var. Bilmiyorum fiyatı nedir. Ulan Caterpillar mı alsam acaba? Bu da 8400. Bunu daha geçen gün işte spor mağazasına baktım. 15.000 ruble falandı. Caterpillar değil de şu tarz bir tane bot almam lazım sevgili dostlar. Bakıyorum neler var neler yok. İşte ayakkabılar burada. Benim en sevdiğim markalardan biri Merrell. 4700-470 lira. Salomon var. Tabi yazlık bunlar, çok hani kışlık ayakkabılar değil. Klasik, normalde Türkiye'de satılan, gençlerin sevdiği şu en indirimli fiyatı 3000 ruble olmuş. 300 lira. Adidas Stan Smith. Sizin için fiyatına bakayım. 450 lira diyebiliriz. 4500 lira.
Evet, ben buraya aslında mont almaya geldim. Çünkü iki tane mont buldum sevgili dostlar. Bir tanesi The North Face, bir tanesi de Adidas, orijinal Adidas. Evet, burada yakaladım bakın. Burada şişme bir mont. Adidas'ın orijinal serisi bu sevgili dostlar. Aynı zamanda The North Face'in şöyle bir tane bir montu var. Benim üstümdekine çok benziyor ama daha kalını. Bunu da giyelim. Şöyle göstereyim. Ve şöyle giyinelim. Yani bu da güzel. Hatta kalça kısmını kapatıyor. Önemli olan bu. Neden uzun bir mont arıyorum? Çünkü Kızıl Meydan'a gittiğimiz zaman o röportajları bazen 7 saatte, bazen 8 saatte falan çekiyoruz arkadaşlarla. Ve aşırı derecede üşüyoruz. Üşümememiz için sağlam şeyler giyinmemiz lazım. <clears throat> Bir de ben böyle mont ve ayakkabıda biraz paraya kıyıyorum sevgili dostlar. Çünkü <clears throat> gerçekten sağlığınız için çok önemli. Kıytırık şeyler alıp da üşütmektense bir kere alıp doktor parası yerine monta vermek daha mantıklı geliyor bana. Evet, yanda cebi var. Şurada cebi var. Ondan sonra şurada cepleri var. Bunun içine biraz kalın giyinmek lazım. Ama bunun Adidas'ın içine o kadar kalın giyinmeseniz de olur. Evet sevgili dostlar, büyük bir ihtimalle Adidas'ı alıyorum. Adidas'ı almışken size mağazadaki şeyleri, montları falan göstermek istiyorum. Neler var, neler yok. Evet, şöyle Levi's'lar var. Nike'lar var. Nike'ın sweatshirtleri. Montlar var. Ben şurada bir tane mont gördüm. Türk malı. Little Big. Evet, Little Big'in montu var. Şöyle göstereyim. Hatta şurada arması da var. Little Big gördüğünüz gibi. Nereden gelmiş, nasıl almışlar bilmiyorum ama benim hoşuma gitmedi. Çok garip bir modeli var. Salomon'un bazı şeylerini aradım. Onu bulamadım. Fakat burada değişik değişik şeyler var. Markalar var. Bir tane Luchta diye bir marka var. Ben gördüm bir yerlerde ama hani çok bilindik bir marka değil. Aynı zamanda kışı da bununla geçiremem kolay kolay. Nike'ın gene ürünleri var sevgili dostlar burada. Şurada arka tarafta yeleklerini gördüm. Yelekler var kırmızı siyah. Ama en garip olanı da burada Diesel'in, orijinal Diesel'in sevgili dostlar şeyi var, montları var. Hemen şöyle bakmak istiyorum fiyatına, sizler için şöyle göstereyim. Beli kısa. Bunu giyerseniz totonuz donar. Ben size onu söyleyeyim. Şöyle şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. 650 lira sevgili dostlar. 6500 ruble. Şu şekilde, evet, netledi.
Orijinal dizel. Yan tarafında gene Nike'lar var. Yani 5600 6000 ruble arası şeyler var. Burada bir tane Nike montu var. Bu biraz tuzlu. Yani buradaki en tuzlu şey bu herhalde. Şöyle arkada bir tane fiyatını görmüştüm. Öndekinde yok. Evet. Buldum fiyatını. 13.500 ruble. Niye bu kadar tuzluysa hiç anlamadım. Herhalde uzun diye. <laughs> Kumaştan çalmamışlar ya, o yüzden pahalı galiba. Böyle şöyle bir tane Adidas'ın montu. Vesaire vesaire sevgili dostlar. İşte buradaki dükkan böyle. Hatta buraya yakın yaşayan arkadaşlar biliyordur belki burayı. Bilmiyorlarsa da söyleyeyim. Hemen Vid Alışveriş Merkezi'nin içinde 4. katta kalıyor burası. Köşe bir yer. O yüzden mutlaka gelin. Her ay falan şu raflarını yeniliyorlar. Yeni ürünler getiriyorlar. Burada da Adidas'ın ve The North Face'in çeşitli şeyleri var. Eşofman altlıkları var. Da bu nasıl bir eşofman altı? Eşofman altı da değil bu. Böyle bildiğiniz kot gibi, kotla kumaş arası bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki bizim Türkiye'de neler neler var. Herhalde kardeşim, Türkiye tekstil cenneti. Burada tekstil o kadar hani ahım şahım yapılmadığı için bazı şeyler oldukça pahalı. Evet arkadaşlar, ben bu Adidas'ı alıyorum. Neymiş? Spo Winter Jack diyor. Güzel, ağır, bayağı ağır yani. Ve sıcak tutacağına inanıyorum. Daha sonra da söylerim sıcak tutup tutmadığını. Hadi bakalım, şimdiden hayırlı olsun. Evet, vatana millete hayırlı olsun. Şöyle terliğidir, mellidir, şapkalarıdır, kramponudur. Yani her bir halt var neredeyse. Burada da fırsat reyonu. Şapka mapka. Bakın son zamanlarda da bütün belediyeler falan şey yaptı. Ceza kesmeye başladı. Her dükkana da bunlardan asılmaya başlandı işte. Maske takılacak, eldiven takılacak, 1,5 metre falan mesafe bırakılacak ve mağazanın içinde 12 insandan fazla kimse bulunmayacak diyor. Takan var mı? Çok fazla yok. Maske harici tabii. Evet, kuzuyu aldık. Şimdi ya Leroy Merlin'e gideyim diyorum ya da kendime güzel bir tane kışlık bot bakayım. Hangisini yapsam bilmiyorum. <laughs> Evet, Decathlon'a geldim. Bu outdoor magazin olarak Decathlon gayet iyi. Orta kalite ürünler sunuyor. Yani çok üst kalitede değil ama orta kalitede gayet iyi ürünler sunabiliyor.
Buranın çeşitliliği Türkiye ile farklılık gösterebilir arkadaşlar. Çünkü buranın kışıyla Türkiye'nin kışı biliyorsunuz ki tabii ki bir değil. O yüzden burada olan ürün niye Türkiye'de yok demeyin sakın. Şöyle bir tane kışlık bir ayakkabı göstereyim size. Şu şekilde 7000 ruble. Hemen şöyle bir göstereyim size kalitesini. Tabii ki en önemli olan taban kalitesi. Ayağınızı içine soktuğunuz zaman alacağınız o hissiyat. Çünkü uzun yürüyüşler yapıyorsunuz ve saatlerce ayakta duruyorsanız tabanı kötüyse bu ayakkabının istediği kadar su geçirmez özelliği olsun veyahut da sıcak tutma özelliği olsun hiçbir işe yaramaz. Önemli olan yanlarından bir tanesi de ayakkabının rahat olması tabii ki. Evet, ayakkabıyı yerine koydum. Bazı arkadaşlar diyecek ki ya kardeşim sen ne arıyorsun? Bulduğunda bunu 700 liraya ayakkabı satılıyor, onu bile almıyorsun. Durum o değil aslında arkadaşlar. Bu ayakkabının -11 değil aslında. Burada bakın -11 yazıyor. Durduğunuz yerde de pardon koşarsanız -20'ye kadar falan işte şey yapıyor. Sıcaklık hissediyorsunuz diyor. Bunun aslında -30'a kadar dayanması lazım. Yani ayağınızın sıcaklığını koruması lazım. Eğer korumuyorsa zaten bittiniz. Ayaklarınız donar. Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, benim arabam var. Fakat atıyorum işte sizin için gidiyorum bir yerlere çekim yapıyorum. Uzun saatler boyunca ben dışarıda duruyorum. Bu yüzden de benim ayaklarımı korumam gerekiyor soğuktan. Korumazsam ayaktan alırım hastalığı. Doğru muyum? Yani devamlı araba üstünde olmuyorsunuz ve hastalık da bir kere de geliyor. Öyle 3-4 haftaya bölünmüyor yani hasta olmanız. O yüzden ekipmanınızı sağlam tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle öğrenci arkadaşlar, buraya gelecek arkadaşlar, iş amaçlı gelecek olanlar. Mesela inşaatta çalışan Türk vatandaşları var. Onlar Sibirya'ya gidiyorlar, işte efendime söyleyeyim en kuzeye doğru gidiyorlar. Onların da bu şekilde sağlam ekipmanlara sahip olmaları gerekiyor ki hasta olmasınlar. Sonuçta sağlık önemli. Evet, montlara geldik. Decathlon'da bu şekilde montlar var. Görüyorsunuz. Şöyle bir sizin için elleyeyim. Aa, iyiymiş bu ya. Bayağı sıcak tutar. Şöyle görüyorsunuz. Kaç paraymış? 8499 ruble. Kaç para yapıyor 8000? 800 lira falan işte. 8500 lira yapıyor. Evet, şimdi geldim avcıların bölümüne. Avcılar için özel bir bölüm var burada. Onların kıyafetleri falan, lastik botlar. Hatta benim şurada gördüğünüz gibi giydiğim yeşil mont da var aslında. Onu da buradan almıştım. Gayet kaliteli bir şey. 2 sezondur giyiyorum galiba. Sıcak tutuyor yani ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde giydim. Şimdi geldim bir tane ayakkabı buldum buradan. Bakın şöyle. Üstelik fiyatı da çok fazla değil yani. 400 lira gibi bir şey. Bu da kışlık. Bakalım bunun tabanı nasıl.
Evet, şimdi kasaya gidelim. Ödememizi yapalım. Şunu belirtmek istiyorum. Beni takip eden genç arkadaşlarım. Gençler her zaman birilerine özenir. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Benim giydiğim tişörtler mesela pazar malıdır. Ben öyle marka takıntılı bir insan değilim. Sadece markaları eğer ayağıma geçiriyorsam veyahut da mont olarak üstüme geçiriyorsam o zaman tercih ediyorum. Onun haricinde mesela pantolonlarım, cinslerim Türkiye'dendir. Little Big'den alırım. Little Big'den almamın sebebi çok iyi bir marka olmasından değil, sadece kaliteli pantolonlar yapmasından dolayıdır. Hani Levi's'te alabilirim, efendime söyleyeyim Diesel'de alabilirim ama almıyorum. Dünya kadar paralar yatırmak bana mantıksız geliyor oralara. Sadece Diesel giyiyorum diye giymiyorum. Üstüme yakışanı giyiyorum ve optimum düzeyde de tasarruf sağlamaya çalışıyorum giysiden. Onu söyleyeyim sizlere. Sizler de bunu yapın. Evet, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Aslında Leroy Merlin'de çekecektim fakat pilim bitiyor maalesef. Leroy Merlin'den de şunu alacağım. Abi şu arka planını biraz güzelleştir diyordunuz. Arka planım için güzel bir mobilya bakacağım Leroy Merlin'den. Bulursam da alacağım. Daha sonraki videoda da onu toparlayıp arka plana koyacağım. Ve bu videoya da misafir olduğunuz için teşekkür ediyorum. Katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve videoya yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Paka paka.